Evet arkadaşlar, ben Atılgan Oyuncu kanalından Ahmet. Bugün sizlerle G T A San Andreas serimize başlıyoruz. Ee, inşallah izlersiniz. Yeni oyundan başlayalım. Ara videolara geçeceğim ya. Yani çok sıkıcı oluyor ara videolar. Zaten hepimiz de biliyoruz şeyi, San Andreas'ın. Şeyini bilir zaten herkes San Andreas'ın serisini. Spoiler vermek istemiyorum. Belki bilmeyenleriniz de olur. Hemen bir Grove Street'e bir dönüş yapalım. Big Smoke. Biliyor zaten burada annesinin cenazesine falan gidiyor. Şimdi cenazedeyiz falan filan işte. Aa, serimizde hile kullanmayacağım. Silah hilesi vesaire falan. Yani hile kullanınca pek izlemiyorsunuz yani. Zevki çıkmıyor oyunun. Aynı oyunda bir para kazanıyoruz ama yani parayı niçin kazanıyoruz? Falan belli de olmuyor. Harcamadıktan sonra kazandığımız parayı. Bak sıkıp bak sıkma o gardiyan amına koyacağım şimdi. Bak. Lan ineceğim şimdi. Benim mesela burayı da var ya. Geliyor. Lan kaç gidiyor kaç. Evet kardeş hadi. Okey. Yürü yürü yürü. Şu bisikleti hızlanmak için V'ye basıp basıp çekiyorsunuz. Basıp basıp böyle hızlı hızlı hızlı. Mesela böyle bisiklet yavaş yavaş giderken basıyorsunuz. Böyle olmadı bir saniye. Şu düz yola bir çıkalım da. Şunları, şunları izleyeceğiz. Bak iki, iki kez V'ye bastım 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 bastım. Yani W'ye.
Şuraya geçen girdim çıkamadım ya. Bas bas bas. Görevler çok sıkıcı ama ne yapalım? Oynayacağız. Tamam. Yardır hadi yardır yardır yardır. Grove Street'e geldik, bastır. O ballarların ağzına sıçacağım ben. Bak daha takip ediyor pe pezevenkler. Silahları alayım ben bir. Siz o zaman görün ama ama ağzınıza sıçacağım senin itolikler. Tam bura bizim evimiz oldu. Eve gidelim. Oyunu kaydedelim. Hadi hadi hadi. Kaydet. Şuraya yine açalım. Ben daha önce oyun oynamıştım abi. Birkaç kez bitirmiştim. Paramız üç yüz elli lira. Lideri gör. Kim arıyor lan? Bu kim? Sivit arıyor. Neyse geçelim. Hadi lan hadi lan. İşte burada mal mal görevler yapacağız. Ha, bu bölümü ben biliyorum. Tamam. Bu bölümmüş. Yani sıkıcı değil bu arada. Yani fazla sıkıcı değil. Şu trafik ışıklarını G T A şeyde Vice City'nin kopyalayıp yapıştırmışlar yani. Aynısı. Şuradan saç baş yaptıracağız. Saç değil mi bura? Bakın. Şu oyunda bak ben hiç anlayamadığım bir şey var. Bakın. Ne yapalım Sezar. Sezar yaptıralım. Lan ne yapıyorsun? Gitme gitme. Ya ben tuşa bastım. Şuraya ya. Tamam tamam sus hadi. Bak şu berber amca. Türkiye'de olsa. Şunu yap yüz lira falan.
Pardon arkadaşlar, oyun şimdi önceden devam ediyoruz. Evet, güzel. Alalım. Çıkmayan sakalı çıkarttı yani. Efsane berber. San Andreas'ın efsane berberi. Hadi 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 ya. Ya hadi geç şurayı. Enter enter enter, hadi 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 hadi. Tamam anladım ya. Tamam, çok yaşam pişmanlarım, evet. Pizzacıya git. <coughs> Gelelim şöyle. Ver hacı emmi. Ya ben enter'e basıyorum olmak için. O da çıkıyor. Tamam anladım. Space'e basacağız. Tamam. İşte burada silah. İlk silahımızı aldık, pompalı. Hayırlı uğurlu olsun. yedi mermisi var, harcamak istemiyorum. Ne yapalım? Şimdi nereye? Eve mi? Geber lan eşşoğlu eşek. Yürü yürü yürü. Hadi. San Andreas serimiz ilk videosu. İnşallah izlersiniz. İnşallah beğenirsiniz. Şu anda bunu Serkan'dan habersiz çekiyorum. Grafik bilmiyorum, yapmak için yanıma falan geldi. Sivit'e mi gitti dedi. Şey dedi orada, anlamadım.
Fakirmiş ya. Çok fakir bu millet. Hadi hadi. Sweet'in arabaya bindik. Sadece Sweet var yerimizde. Ha şey görevi. Grafiti. Ballarlar şey grafiti yapmışlar. Şunları işte şey yapacağız. Şurada mı? Nerede lan? Oğlum şunu. Oo yakıyor. Bak polis sen mi? Sıkacağım şimdi ha. Sus. Bir ara şu karlardan alırız kendimize. Köprünün üstünden. Ee, bir ara G T A dörtte çekeriz. G T A dört var. Ondan çekeriz. Evet tabi. Uygun olursa. Çünkü bazı oyunlarda kasıyor şeyden. Çok, acayip çok kasıyor yani. Ha. Bir denerim ben. Bana göre çekeriz. Bak beni dövecekler şimdi. Üf, polislerden nefret ediyorum ya. Şurası. Gitti polis. Hadi la. Sweet nerede? Ha, koçum geliyor.
Galiba şu Sweet şeydi bizim. Hmm, abimizdi. Yani yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilgi vermeyeyim. Sweet abimizdi. Peter'la Smoke yakın arkadaşlar. Bunlar da abimizin yakın arkadaşları. Valla çok karışık. Ama hani bir... Hadi bakalım, çok saçmaladım ben ya. Hadi. Şu bölümden hemen geçelim. Ya bu hangi şeyden geçiyor? Tuştan geçiyordu ya. C J çapkın çıktı. Hemen onu kaydedelim. Ee, bu bölümü bitirelim o zaman şu dışarıda. Şu telefona bakalım. Lan dur. Taptan mı bakıyordu telefona? Bak kim aldı onu? Neyse şimdi uğraşalım. Evet arkadaşlar, G T A San Andreas serimizin ilk videosunu çekmiş bulunmaktayız. Hoşça kalın, esen kalın.